Merhabalar. Çene eklemiyle ilgili problemi olan hastalarda en yaygın kullanılan plaklar splint aparelleridir. Bunlar oklüzal olarak, yani diş kapanış ilişkisinde hata olduğunu düşündüğümüz her türlü hastada aslında ideal bir kapanış ilişkisini ağza temin etmemizi sağlayan apareller olarak bilinir. Geçici olarak sadece geceleri kullanılmasının bir amacı olduğu gibi bazı hastalarda ileri düzey eklem problemi olan hastalarda yirmi dört saat yemek de dahil olarak kullanımları mümkündür. En genel haliyle en yaygın şu an mevcut olan en yaygın problem diş sıkma probleminde geceleri kullandırdığımız splintlerden bahsedelim. Bu splintler çeşitli kalınlıklarda, çeşitli formlarda, alt çeneye ya da üst çeneye uygulanacak versiyonlarıyla kullanılmaktadır. Ee, yumuşak bir aparey değil, sert, düz yüzeyli, çeşitli noktalarında rampaları olan ve elinizde aldığınız zaman eğip bükebileceğiniz apareyler kesinlikle değil. Piyasada birçok e, farklı gece plağı adı altında versiyonu bulunmakla birlikte hastanın fayda görebildiği versiyonlarının özellikle sert yapılmış, düz yüzeyli e, ve hekim tarafından da özellikle bunun altını çiziyorum, düzenli olarak kontrol edilen apareyler olması gerekir. Yani hekim size tek bir sefer bir ölçü aldı, bir kere uyumladı, teslim etti. Sonrasında bunun kontrolü yapılmıyorsa e, burada bir hekimle tekrar konuyu istişare etmek gerekebilir. Yapılan aparey muhakkak splint dediğimiz sert akrilikten e, ideal kapanış ilişkisi kurallarına uygun olarak tasarlanmış ve hekimin düzenli olarak kontrol ettiği apareyler olmalı. E, uygulama alanları genellikle yine yaygın olarak, en yaygın olarak ve insanların da en çok e, bilgisi dahilinde olan haliyle gece uygulaması da kullanılıyor. Diş sıkıyor, sabah uyandığı zaman çok ağrıları, yoğun ağrıları olan pek çok hastada splint apareyini e, hekimin tabii ki hangi çenede uygulayacağı, hangi versiyonda uygulayacağı gibi detayları da göz önünde bulundurarak uyguladığımız zaman birçok hasta çok e, rahatlamış oluyor. Farklı ekstra hiçbir uygulamaya ihtiyaç duymaksızın sadece iyi uyumlanmış, düzgün kontrol yapılmış ve de hastanın günlük alışkanlıklarını, günlük ihtiyaçlarını doğru tespit edip buradaki hataları da doğru şekilde düzenlediğimiz zaman birçok hasta başka hiçbir ilaca, başka ekstra hiçbir uygulamaya ihtiyaç duymadan e, bu tip kas kökenli e, temporomandibular rahatsızlıklarından rahatlamış oluyor. Konu oldukça detaylı bir konu. Yani sadece e, çene eklemi içindeki düzensizliklerle alakalı anlatılabilecek son derece e, büyük şeyler var, büyük bilgiler var. Benim burada anlatmak istediğim özellikle kasa, kas ağrısı olan, sabah uyandığında baş ağrısı, boyun ağrısı ya da yorgun uyanma gibi şikayetleri olan hastalarda uygulanabilecek splintlerin e, sert apareyler olması ve hekim kontrolünde olması gerektiği. E, eklem bizzat çene ekleminin içindeki problemlere dair daha detaylı muayene, daha detaylı ileri tetkikler ve e, farklı farklı tedavi branşlarından destek alarak bir tedavi yürütülmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.